Bugüne kadar benim elim Allah eli diyen hiç kimse çıkmadı. Ama bu hepimizin ilmiydi aslında. Hepimiz Allah'ın ilmiyle buradayız. Ve burada yapılan hepimiz için mi? Mutlaka. Kol sahalarından ötede bir sahada kil, kum olanları da kayda çektik ve hepsini kodladık. Şafk, hepimizin şavkı ve bütün kötülükleri aşacak yolculuk başlıyor. Öyle bir yolculuk olacak ki bu, kıran değil, hastaları iyileştiren bir yaşam kaydı devreye girecek. Ve bütün kötülükleri aşacak güç, Türkiye'deki bu yüksek şavkla olacak. Bugüne kadar size bundan söz etmedim. Ama size şunu söylemek isterim ki, Türkiye çok büyük bir görevlidir. Ve bu görev hepimizin ilmiyle kodlara kaydını yaptığımız ve hakkın kapısını kodladığımız şavkın gücüdür. Türkiye'de yapılan herkes için yapıldı. Türkiye <clears throat> benim ülkem demedi. Herkes dedi. Gözümüz kör mü? Asla değil. İşte dünya İsra kapısı bu şekilde açıldı. Ve dünya sıkıntıları bu şekilde aştı. Aştı diyorum, andan konuşuyorum. Ve daha da önemlisi, temel ilim hepimizin ilmi olan idraktır. Biz idrakla kodlama yaptık ve idrakla kayıtladık ilmi. Türkiye'nin gücü idrak gücüdür. O sevgiyi kodladı ve seslendi. Hastalık yok dedi. Herkes ilim olsun dedi ve özün sözünü söyledi. Bütün kötülükleri aşıp geçtik. Şimdiden sonra dert değil ilim, hepimizin kelamı olacak. Ve doğal güç devreye giriyor. Doğal gücün devreye girmesiyle birlikte hastalıklar tümüyle kök kayıtlarda göz olacak, ses olacak, dürümlenecek, doğal güç halinde bütüne hizmetçiliği kodlayacak. Ve bizler de hakkımızı hakiki ilmimizle dinleyeceğiz. İnsanın ilmini anlaması sorumluluk ister. Bunu anlayabilenler gönderdikleri ilmin kelamı olmalarını bekledikleri her şeyin gücünü anlatacaklar.
Emre itaatle planete gönderilenler yok. Herkes gitmek ister gider. Olmak istediğini yapar, yaptığını kodlar ama burada olabilmesi herkesten öte kelam olması ve kendi olmasıyla mümkündür. Kendi olmadan burada bulunamaz hiç kimse. Çalışmaları önlemeye kalkan var mı? Yok. Önleyebilir mi kimse? Asla önleyemez. Kantara koyar mı insanı? Koymaktan öte koyar da tarttığında kendi yolundakileri tartar. Bu kendindekini kelamdan öte kelam saymasıyla ilgilidir. Ve duran değil, turkuazı kodlayacak Kur'an olmaya gelenlere de çerçeveli bir çay demlettirir. O çerçevenin dışına çıkarttırmaz onu. İşte bu en ve boydan ibaret olmanın ses kayıtlarındaki levhi kapısıdır. Bu bilgi budur der. Bunun dışında yok der. O da der ki ben iyi bilirim, bu budur. Ama bu ocağındaki bilgidir onun. Onun kendi yoğunluğundaki kerim kayıttır. Ondan öteyi duymaz. Duran değil, kuran değil, kendinde olan değil, hasta olan olur. Ve bir robot olarak kayda girer. Bunun içindir ki dünya kendindekini hiç dinleyen kayıt olayını anlamadı. Herkes bu önemlidir dedi. Ve durduk, okuduk, okuttuk, baktık, gördük ve anladık ki Hilal-i Halik'te kelam olan yokmuş meğer. Artık herkes kendindekini dinleyecek, kendindekini tahdissiz olarak alacak, anlayacak ve yağmur olacak, yağacak. Ve bundan ötesi olacak, işte doğa kodlanacak. Doğayı kodlayacak olan her birimiziz. Ama doğada gök çözümlemeleri yapmak gerekli mi? Gerçek kelamda bu da var. Gök çözümlemeleri. Peki bunun neticesine herkes bir sistem olarak tohum olacak tüm gezegenlere. Ve diyecek ki alıp götüreceğim ne var planetten? Hilal-i Halik kelam ve ben herkeste olanım. O halde ansırıyım ve ben her planete şarkı okuyabilirim. İşte bu onun ana kapıdan çıkıp bütün planetlere şarkı olmasıdır. Ve onu hak etmek kolay olmadığını biliriz de bugünden sonra herkes bunu hakim kılarak hak olup anlamaya başlayacak.
Barışı bilmek de sorumluluk ister, barışı da bilecek insansılar. Anlayacaklar ve diyecekler ki biz hata yapmışız. Biz kendimizi kırmışız meğer. Biz her şey değil miyiz? Yoksa biz kınanıp kırılan mıyız yoksa? İşte can analarım, atalarım. Bunu da bilecek insan ve diyecek ki her şeyim ben. O da benim, o da benim. Herkes benim diyecek. Bu dendiğinde sarf ettiği çabanın sonucunu bilecek ve bildirecek. Ocak olacak o. Onun turkuaz kaydından öte bir şarkı okuduğu anlaşılacak. Ve ana kapı ocağı olacak. Üzerinde görev taşıdığı yaşam ıslah kaydı olacak ve toprağında tohumlar olacak. O deriz her şey olur da olması kirli kumu aşmasıyla mümkün. Bunun için de sayfa sayfa okuyucu olacak ve Türkiye'nin en büyük kötülüğünü önleyici olacak. Herkes Türkiye'de kötülük önleyici olacak. Biliniz bunu ve o kötülük önlendikçe dünya büyük bir görev taşımış olacak. Biz şu dünyaya ne var ne yok diye gelmedik. Biz bu dünyaya kontrol kurmaya da gelmedik. Ve biz buraya hastalıkları iyileştirmeye geldik. Peki hastalık nedir? Kıran olmak, kınayan olmak, hastalıklı olmak, saklı tutulanların sıkıntısını saklı tutulanlardan başkalarında kodlamak. Ve şimdi artık 4 milyar ocak yarına varıyor. Öyle bir varıştır ki bu, hepimiz çaydan öte çayız. Yaşıyoruz, yaşatıyoruz. Temizlik başladı canlar. Dünyada güçlü bir temizlik başlıyor. İsra olan kelamın kutsal şavkıyla İsra kapıları açılıyor ve yaşamlar tınıyla kodlanarak kayda giriyor. Türkiye tüm İsra kayıtlarında kodlanmış halde müsih kapı olduğunu dinleyecek ve Türkiye'nin gücü tüm İsra kapılarında bütünün kültü olacak. Bütün köklerimize dünya planetine indik ve büyük kötülüğün önünü alıyoruz. Kötülük yağmur olanın kıranı, yaşamı kuran yapmasından öte kırabildiğince kırması ve yıkmasıyla ilgiliydi. Artık planette yıkan, yıkılan bitiyor.
Hepimiz görevimizi yaptık ve görevimiz bütüne hizmetçilikti. Bunu yaptık ve yapmayı sürdüreceğiz. Şimdi.